Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Konumuz basınç ve rüzgarlar ve dünyadaki sürekli basınç sistemleriyle ilgili bir soru. Hadi okuyalım soruyu. Görselde verilen 30. enlemlerdeki boşluklara aşağıdaki basınç kuşaklarından hangisi yazılmalıdır demiş. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bakın, ekvator termik alçak basınçtır arkadaşlar. Kutuplar ise termik yüksek basınç. Arada kalanlar dinamik arkadaşlar. Yani 30. enlemler dinamik yüksek basınç. 60. enlemler ise arkadaşlar dinamik alçak basınçtır. Şimdi burada bir sıralama oluşuyor gördüğünüz gibi gençler. Ne demek, nasıl bir sıralama derseniz. Bakın yüksek, alçak, yüksek, alçak, yüksek, alçak, yüksek. Yani bir kutuptan diğerine kadar bir sıralama yapabiliyorsunuz. Peki bizim 30. enlemlerdeki basınçlar nasıl bir basınçmış? Dinamik yüksek basınç. Yani cevabımız Denizli. Arkadaşlar burada şöyle de soru sorulabilir. Onu da söyleyelim. İki türlü basınç vardı. Dinamik ve termik. Dinamik basınçlar gençler dünyamızın günlük hareketiyle, termik basınçlar ise dünyanın şekli yani küresel olmasıyla ortaya çıkan bir basınç merkezi. Dünyanın günlük hareketi diyorum. Bu ise dünyanın şekli diyoruz. Yani hangisi oluşum bakımından diğerlerinden farklıdır derse arkadaşlar ekvator ve kutuplar termikmiş. Arada kalanlar ise yani 30 ve 60. enlemler ise dinamik basınçlarmış. Lütfen bunları da unutmayın arkadaşlar.